Burada yine taç. Fatih şimdi hemen kullan tacı. Yaman Sarıtaş! Öne geçti Golden Bulls. Fatih Özel hemen kullandı tacı. Yaman'ın kafası bir sıfır önde şimdi Golden Bulls. Cengiz! Serbest vuruş kullanacak şimdi. Cengiz Han ve Enes topun gerisinde. İşaret geldi. Enes Şimşek. Enes vurdu, gol! Enes Şimşek! Öne geçti Karabela. Karabela öne geçti. Bir dakika önce iki bir gerideydi bu takım.
Korner atışı kullanılacak. Fuat da geldi. Muhammed de geride. Ve güzel bir gol ama
Semih tacı kullandı. Şimdi Faruk. Uzaktan vuruşu Faruk, enfes gol! Faruk çok uzaklardan avladı kaleciyi. bir sıfır önü Küçük Bakkalköy. Celal. Pası İsmail ayak koydu. Şimdi Eyüp. İsmail'in önünde kaldı. İsmail çekti şimdi. İsmail bir daha çekti. İsmail, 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 İsmail Üzer. Ne yapıyorsun? üç bir. Harika çalımlarla geldi. Bir anda farkı ikiye çıkardı modern futbol be.